Gel küçük annem. Benim minnak annem. Ne güzelsin sen öyle. Ha? Çok güzelsin anne.
Karşılamaya geldiğine bakar mısınız? Ta sokağın başından koştu geldi vallahi. <laughs> Heyecanlanıyorlar. Mama vereceğim diye. Heyecanlanmakta da haklılar. Bakar mısınız şu ziyafete? <laughs> Ah, öteki de geldi. Erol de geldi. Erol. <laughs> Erol, ne haber Erol? Beni karşılıyorlar kuzularım. Küçük annem gel hadi gel. Heyecanlandılar. <laughs>
Mama mı istiyorsunuz? Gelin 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 gelin, yukarı çıkın. Gelin evet. Tamam gel. Hadi. Gel kuşum gel kuşum gel küçük annem gel hadi. Hadi çık sen de hadi. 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 Gel küçük annem gel. Gel. Hadi. Al küçük annem. Al. Seni unutmadım. Seni unutmadım. Seni unutur muyum ben? Gel. Gel hadi. Seni unutur muyum ben? Ha? Hepinizde var mı? Ha? Hepinizde var mı? Aşağıdaki kim? Hatun sen ne geziyorsun orada? Ha? Hadi kuzum yesene küçük annem. Ye hadi. Üstüm başım pis olmuş. Heh. Güzel kuzum benim. Oğlum Erol. Gel. Gel hadi. Gel küçük annem ye. Sen orada ye hadi. Hadi. Hatun çık yukarı çık. Gel. Erol sen dur. Küçük annem yesin. Gel. Gel sen buradan ye Erol. Al. Al. Sen buradan ye. Heh, bir beyaz daha gelmiş. Gel kuşum. Gel. Al. Gel. Gel sen de gel. Hadi al. Hadi çık yukarı. Hadi. Gel. Erol. Her yere giriyorsun Erol. Erol herkesin mamasını kapıyor. Al. Al oğlum sen al. Sen buradan ye al. Gel. Gel hadi sen de çık. Hı. Yön bebeğim sen de. Hı? Al kuzum al. Al bebeğim al. Sen de burada ye al. Gel. Gel sen burada ye gel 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 gel. Erol sen dur. Sen dur Erol. Al, al Erol al. Bunu da kızım yesin. Kuzum yesin al al.
Pis, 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 pis. Şu hatuna da yedirelim. Heh, yiyin aferin. Gel. Hatun gel kuzum. Gel kuzum ye buradan hadi. Hadi. Küçük anne sen niye yemiyorsun? Gel küçük anne. Gel küçük anne gel. Gel ye sen de hadi. Hadi küçük annem gel. Ye kuzu. Niye yemiyor? Heh. Aferin sana küçük annem. Ye kızım hadi. Ne oğlum? Heh. Ne istiyorsun Erol? Erol ne istiyorsun Erol? <laughs> Anca yaş mama yeseler. Heh, ne oldu? Bitti mi yaş mama? Gel, gel kuzum gel. Gel hoş bela. Gel. Ye hadi. Korkma kuzum korkma. Seveceğim gel. Gel seveyim biraz. Seveyim de rahatla gel. Heh, seveyim de rahatla. Tamam. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Kimse sevmedi mi seni? Hı? Kimse sevmiyor mu seni? Hiç kimse sevmedi mi seni? Ben seviyorum evet. Evet ben seviyorum. Hadi kaşıyım biraz da. Tamam. Gel kuzum. Gel. Gel burada buradasın. Gel. Gel hadi. <laughs> Aslan oğlum benim. Erol'üm benim. Afiyet olsun. Şişt, şişt, şişt. Dövüşmeyin. Araba geliyor bak. Gel küçük annem. Benim minnak annem. Ne güzelsin sen öyle. Ha? Çok güzelsin annem. Hı. Sevgiye açlık. Hepsi bu.
Gel kuşum. Gel minnoşum benim. Benim bıdılık annem benim. Hı. Elin yüzün ne ya hatun? Hatun elin yüzün ne olmuş senin? Elin yüzün hep çöp olmuş kızım. Gel, gel. Bu hatun. Bunun kızı. Hı. Kızına hiç bakmıyorsun. Hı.